Değerli öğrencilerim merhabalar. Ben Oğuzhan Hoca. Tekrardan karşınızdayım. Çok güzel video hazırladım. Değerli öğrencilerim çok güzel. Vallahi çok güzel bir video hazırladım. Hocam niye güzel? Şundan güzel. Çıkmış soruların tek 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 inceledim. Zaten incelemiştim ama bir daha gözden geçirdim. Ve şöyle bir kanıya vardım. Aa, Ö S Y M Hazretleri sen hep aynı şeyi soruyorsun. Hep aynı şeyi soruyorsun. beş yıl öncekiyle beş yıl sonrakinin bir farkı yok. Bunlara yönelik karma on tane dil bilgisi sorusu hazırladım. Bu on dil bilgisi sorusunun ya yedisi, ya sekizi, ya dokuzu ya da onu. Hepsi çıkacak sınavda arkadaşlar. Dil bilgisi derken de şunu kastediyorum. Sadece dil bilgisi değil, yazımı, noktalamayı ve sesi de buna dahil ederek söylüyorum. Tabii yine genel tekrar videolarımız gelecek ama burada soru çözüm mantığıyla aktaracağım. Hadi bakalım birinci soruyla başlayalım. Değerli öğrencilerim, Ö S Y M son yıllarda iki tarz noktalama sorusunu çok fazla soruyor. Ya virgül nerede kullanılır? Yani virgülün kullanım görevlerini soruyor. İşte eş görevlerimi ayırmış, sıralı cümlelerimi ayırmış, tırnak yerine mi kullanılmış? Ya bunu soruyor ya da virgül nerede kullanılamazı soruyor. Ki bu soruda virgül nerede kullanılamaz üzerine. Onun için lütfen çok dikkatli dinleyin. Bakın diyor ki hangisinde virgül yanlış kullanılmıştır diye soruyor. Köyde kim çaresiz kalırsa, değerli öğrencilerim sa'yı görürseniz hemen dikkat edeceksiniz. Sağ S'den sonra virgül gelemez. Bak bir daha söylüyorum, şart kipi eki olan sağ S'den sonra virgül gelemez. Ancak cümlede iki tane sağ S olursa virgül gelebilir birinciye. Bu doğrudur. Bak bir daha söylüyorum. Tek sağ S'den sonra virgül gelemez ama iki tane sağ S olursa virgül gelir. Bu önemli, aklınıza kalsın. Bizler de yeni şeyler umduk. Umduk birinci yüklemimiz. Sonuç almak için çok uğraştık. Uğraştık ikinci yüklemimiz. İki yüklemin arasına virgül gelebilir. Çünkü burada amacı sıralı cümleleri ayırmak. Bu da doğru bir kullanımdır. Devam ediyorum. Cumaları bahçede buluştukça, dıkça, dikçe, dukça. Alı, madan, dığında, ince, ip, arak, kem bunlar nedir? Zarf fiildir. Değerli öğrencilerim, zarf fiil ekinden sonra virgül gelemez. Bak bir daha söylüyorum. Zarf fiil ekinden sonra virgül gelemez. Hemen bakıyorum virgül var. Sonrasına bakacağım. Peki sonra bir yerde zarf fiil var mı? Yok. Bir cümlede bir tane zarf fiil varsa ondan sonra virgül gelemez. Peki hocam iki tane olsa işte o zaman gelebilir. Bak tek sağ S'den sonra virgül gelemez. İki tane olursa gelir. Tek zarf fiilden sonra virgül gelemez ama birden çok olursa gelir. Dikkat edelim. Ya bu deveyi güdeceksin ya bu diyardan gideceksin. Şuradaki yaya nedir? Bağlaçtır. Değerli öğrencilerim, bağlaçların önüne virgül gelemez. Ama önüne virgül gelemez. Çünkü önüne virgül gelemez. Lakin önüne virgül gelemez. Noktalı virgül de gelemez de virgül gelemez. Buna dikkat edin. Noktalı virgül de yine gelemez. Yani şu yanlış, şu yanlış.
Yemekte bir karara varıp, e hocam varıp var, ıp var. E bundan sonra virgül gelmiş. O zaman bunun da cevap olması lazım. Bu da yanlış. Değil, kurban olduğum değil. Bak arkadaşlara dikkatli dikkatli bakarak ikinci zarf fiilimiz var. Bir cümlede birden çok zarf fiil varsa birinciye virgül gelebilir. Dikkat edeceğiz. Yani üç ve dörde virgül gelemez. Değerli öğrencilerim, tekrar ediyorum. Bu kalıplar çok önemli. Tek saseden sonra gelmez, iki saseye gelir. Tek zarf fiile gelmez, iki zarf fiile gelir. Bağlaçlara gelmez. Dikkat ediyorsunuz. Geldim yazım yanlışı sorusuna. Değerli öğrencilerim, Ö S Y M son beş yıldır özellikle de birleşik ve ayrı yazılan kelimeler üzerine çok fazla soru soruyor. Kuralı da şöyle. Aslında artık kuralla soruyor. Yukarıda bir açıklama yapıyor. Diyor ki Türkçe'de birinci kelimeler anlamını kaybeder. İkinci kelimeler anlamını kaybetmezse ayrı yazılır. İkinci kelime ya da her iki kelime anlamını kaybederse bitişik yazılır. Ne anladık? Eh, eh, eh. <laughs> Şimdi bunu somutlaştıralım. Değerli öğrencilerim, köpek balığı. Bu bir balık ismidir değil mi? Bunun köpekle bir alakası yok. Buna eksi diyeceğiz. Yani anlamını kaybedene de eksi diyoruz. Balıkla alakalı var. Alakası var. Çünkü bu köpek balığı bir balıktır. Sadece birinci anlamını kaybetmiş. İkinci anlamını kaybetmezse ayrı yazıyoruz. Bu doğrudur. Yani eksi artıysa ayrı yazılıyor. Bu doğru. Devam ediyorum. Su çiçeği bir hastalık ismidir değil mi? Bunun suyla bir alakası var mı? Yok. Eksi. Anlamını kaybetmiş. Peki bu bir çiçek mi? Hayır. Bu da anlamını kaybetmiş. Eğer her ikisi de anlamını kaybederse bitişik yazılmak zorundadır. Bu yanlıştır arkadaşlar. Bakın eksi artı ayrı, eksi eksi bitişik. Devam ediyorum. Hanım elinden gelen tatlımsı koku. O zaman hanım eli kokuyorsa nedir bu? E bu çiçek ismidir. Bunun hanımla alakası yok. Eliyle alakası yok. Her ikisinin anlamını kaybettiği için bitişik yazılmış. Bu doğru kalıptır diyebiliriz. Dilber dudağı çok güzel bir hamur tatlısıdır diyor. Tatlı olduğunu zaten söylüyor. Bakın Dilberle alakası yok. Dudağıyla alakası yok. Her ikisi de anlamını kaybettiği zaman nasıl yazılmalıydı? Bitişik yazılmalıydı. Bu da yanlış. Rüzgar gülü. Bunun rüzgarla alakası var. Çünkü rüzgar üretir. Daha doğrusu rüzgar elektrik üretir. <laughs> Rüzgar üretir. Rüzgar elektrik üretir. Onun için alakası var. Ancak gülle alakası yok. İkinci anlamını kaybettiği için ne yapacağız? Bitişik yazacağız. Bak bir daha söylüyorum. Sadece birinci anlamını kaybederse ayrı. Her ikisi kaybederse ya da ikinci kaybederse bitişik yazılır. Peki hocam hiçbiri kaybetmezse ne yapacağız? O zaman bu kuralı uygulamayacağız. Bak artı artıysa yani anlamını kaybetmemişse bu kuralı uygulayamazsınız arkadaşlar. En az birinin anlamını kaybetmesi lazım. Buna dikkat ediyorsunuz. Tamam? Bu önemli bir başlık. Hocam onlarla nasıl bir kural uygulayacağız? Onları geniş yazım kuralı videolarında anlatmıştım. İşte atıyorum kuruyla ilgili kelimeler ayrı yazılır. İstisnası kuru sıkı gibi. İşte yağlar ayrı yazılır. İstisnası tizdir. Tereyağı, iç yağ, zeytinyağı gibi. Yani bu kalıpları bilmek zorundasınız. Yoksa hata yaparsınız. Dikkat edelim ona.
Geldim klasik sorumuza. Ne zaman çıktı? Daha yeni M S Ü'de çıktı. Yine mi çıkacak? Yine çıkacak canlar, yine çıkacak. Onun için dikkat edelim. I, I, U, Ü eki farklı görevdedir. Değerli öğrencilerim, bu I, I, U, Ü eki çekim eki olarak kullanıldığında ya iyelik eki oluyor ya da belirtme hal eki oluyor. Peki nasıl anlayacağız bunu? Değerli öğrencilerim, önce I, I, U, Ü'yü bulalım. Suyu bulandırmayın. Şurada U var. Arabası şurada I var. Yaz mevsimi şurada İ var. Hemen buraya bakıyorum. Takım otobüsü şurada Ü var. Burada da sınıfı, burada I var. Bunu böyle sorduğuna göre bunların dördü iyelik, biri belirtme ya da dördü belirtme, biri iyelik eki olacak. Peki nasıl anlayacağız? Bunu anlamanın birçok yolu var. Önce birinci yoluyla başlayalım. Değerli öğrencilerim, cümlenin tamamını çıkarıyorsun. Sadece ı'nın olduğu kelimenin başına onun getirip cümlenin tamamını, bak cümlenin tamamını okuyoruz. Onun suyu bulandırmayın. Oldu mu? Olmadı. Onun suyu bulandırmayın olmadı. Eğer onun getirdiğinizde olmazsa bu belirtme hal ekidir. Hocam onun suyu oluyor. Bak bu böyle değil. Bu böyle değil. Cümlenin tamamını okuyacaksın. Onun suyu bulandırmayın. Olmadı, belirtme hal eki. Devam ediyorum. Şurayı çıkardım. Onun arabası rengarenk görünüyordu. Oldu mu? Oldu. İşte şuradaki ı bizim iyelik ekimizdir. Devam ediyorum. Hemen şuradan bölüyorum. Onun mevsimi birçok körpe dimağ için yeni bir başlangıç. Yani onun mevsimi biraz oranın mevsimi gibi arkadaşlar. Oranın mevsimi birçok körpe dimağ için yeni bir başlangıçtır. Bir yerin mevsimi yine iyelik belirtiyor. Bazen onun değil de oranın şekli de olabiliyor. Dikkat edin. Memlekete dün gelen takım otobüsü. Bak şuradan böleceğim. Onun otobüsü ilgiyle karşılandı. Oldu. Yine iyelik ekidir. Onun sınıfı birçok yönden okuldan farklı özellik taşıyor. Yine oldu. Yine iyelik eki. Cevabımız Adana. Bir şey daha var, onu da söyleyeyim. Arkadaşlar eğer isim tamlamasının tamlananına I, I, U, Ü geldiyse bu her zaman iyeliktir. Bakın şimdi komşumuzun arabası. Kimin arabası? Komşunun arabası. İsim tamlaması bu iyelik ekidir. Ne mevsimi? Yaz mevsimi isim tamlamasıdır, iyelik ekidir. Ne otobüsü? Takım otobüsü isim tamlamasıdır, iyelik ekidir. Yani isim tamlaması varsa zaten direkt iyelik ekidir. Tamam. Ama biz onun getirip de mantığını da anlayabiliriz. Onun getireceğiz. Cümlenin geri kalan kısmının tamamını okuyacağız. Olursa iyelik eki, olmazsa belirtme hal ekidir. Bu da aklımızda kalsın. Devam ediyorum. Hangisi kökünün türü yönüyle farklıdır? Ya bir de böyle bir sorunumuz var. Hocam ben sorunun ne demek istediğini anlamıyorum diyor ya. Kökünün türü diyor, neye bakacağım? Sözcüğün türü deyip dediğimde neye bakacağım hocam? Sözcüğün yapısı derse neye bakacağım hocam? Değerli öğrencilerim, kökünün türü derse sadece köküne bakacaksınız. İsim kök, fiil kök. Bak kökünün demek zorunda. Şu kökü ifadesi geçmek zorunda.
İsim kök mü fiil kök mü diye bakman için. Hemen başlıyorum. Başladığımız sözcüğünün kökü baştır. Başmak oldu mu? Hayır. Onun için bu isim kök. Hocam başlamakla başın ne alakası var? Baştan başlarsın. Değil mi? Türkçe'de başla başlayan tüm kelimelerin kökü de baştır. Başkanın kökü baş, başlangıcın kökü baş, başarının kökü baş. Başmak olmaz, isim kök. Katkı, kat, mak. Makmek geldiğinde olursa fiil kök. Bu fiil kökümüz. Farklı, fark, mak olmadı, isim kök. Yöne, yönmek olmadı, isim kök. Gizli, giz, sır, saklı olan anlamında. Gizmek olmadı, isim kök. Cevabımız Bursa. Bir daha söylüyorum. Makmek getirdiğinde oluyorsa fiil kök, makmek getirdiğinde olmuyorsa isim kök. Kökünün türü derse de ne yapacağız? Buna bakacağız. Bak, kökünün türü derse isim kök, fiil kök. Peki altı çizili sözcükler yapısına göre ikişerli eşleştirilirse hangisi dışta kalır? Bu neyi sordu? Bu da yapısını sordu. Sözcüğün yapısı. Basit, türemiş, bileşiğe bakacağız. Basit yapım eki almaz. Türemiş yapım eki alır. Birleşik iki kelime bir araya gelir. Önce bu tip sorularda birleşik kelime var mı yok mu buna bakın. Süre gelmek. Bakın sürmek birinci fiilimiz. E gelmek ikinci fiilimiz. Fiil artı fiil. İki fiil bir araya gelmiş. Bu yapı olarak birleşik yapılıdır arkadaşlar. İki kelime bir araya geldiği için. Kalanlar burada iki kelime yok. Niçin kelimesi. Bak bunlara dikkat. Niçin, ne için. Kaç kelime bir araya geldi? İki. Onun için ne var? İçin var. O zaman ben buna da ne diyeceğim? Birleşik kelime diyeceğim. Şununla şunu yaptı? Eşleşti arkadaşlar. Şimdi demek ki diğerleri de basit ve türemiş olarak bakacağız. Kalanlara kelimenin kökü kalmak. Şurada an en var. Bak. Mükemmel bir bilgi geliyor. Vallahi diyorum bu bilgi çok güzel bilgi. Yani can bilgi, can. Dikkat edin. Değerli öğrencilerim, şuradaki an, an, ası, mez, ar, dik, ecekmiş. Bu ne? Fiilimsi. Türkçedeki tüm fiilimsiler yapım ekidir. Yani fiilimsi alan sözcük her zaman yapım eki almıştır. Yapım eki aldığı için de ne olmuştur? Türemiştir. Yani fiilimsiyi gördüğün gibi o kelimeye türemiş diyebilirsin. Bu asla yanlış çıkmaz. Devam ediyorum. Vefasız. Vefa bek bir, vefasız iki. Ne aldı? Yapım eki aldı. Vefa başka, vefasız başka. Allah uzak tutsun. Arkadaşlar şu vefasız insanlardan gerçekten de uzak durun. Vefa bilmeyen insanın sizin hayatınıza katabileceği tek bir katma değer yoktur. Onun için o insanları hayatınızdan çıkarın.
Onlarla hiçbir iletişiminiz, hiçbir bağınız olmasın. Bir kere vefa göstermiyorsa o adam size vefa gösteriyormuş gibi yapsa bile o size vefa göstermeyecektir. Onun için uzak durmakta fayda var. Bir kere vefasızlık eden her daim eder. Onun damarlarına işlemiştir. Onu söyleyeyim. Vefa başka, vefasız başka. Yapım eki aldı, bu da türedi. Ruhunu, kelimenin kökü ruhtur arkadaşlar. Onun ruhu ilk u iyelik eki. Şuradaki n kaynaştırma. Bunları ek saymıyoruz. Şuradaki u da ruhunu belirtme hal eki. Yani sadece ne aldı arkadaşlar? Çekim eki aldı. Yapım eki almadığı için basit yapılı diyebiliriz. Cevabımız da bu olacak. Çünkü şununla şu türemiş, şununla şu birleşik. Bu da basit yapılıdır. Sözcüğün yapısı derse basit, türemiş, bileşiğe bakacaksınız. Arka arkaya iki tane ı gelirse birinci iyeliktir çekim eki, ikinci belirtmedir çekim eki. Her zaman mı böyle? Her zaman böyle. Dikkat edin. Yani evini, birinci i evi iyelik eki, ikinci i belirtme hal eki. Bu da aklımıza kalsın. Tamlamanın türü farklıdır. Bak bu da çok çıkar arkadaşlar. Vallahi bu da çok çıkıyor. Dikkat edelim. İki tür tamlamamız var. Birincisi şöyle şuradan alayım. Birincisi isim tamlamamız. Diğeri sıfat tamlamamız. İkisinde de isim olmak zorunda. İsim tamlamasının soruları ne, neyin, kimin soruları. İsim tamlamasının soruları nasıl, hangi ve kaç. Bunlar da sıfat tamlamasının soruları. Bakın bir daha söylüyorum. Ne, neyin, kimin isim tamlaması, nasıl, hangi, kaç sıfat tamlaması. Şöyle kapat o güzel gözlerini. Kapat, kapat kardeşim, kapat. İsim tamlamasının soruları ne, neyin, kimin. Sıfat tamlamasının soruları nasıl, hangi, kaç. Harikasın. U, o, ö, ne oluyor? Uyumayın. <laughs> Aman uyanın arkadaşlar. Gözünüzü kapattık, saydık, geriye dönelim. Başlayalım. Avrupa seyahatleri. Arkadaşlar burası tamlayan, burası tamlanan. Sorumuzu buraya soracağız. Yani tamlanana soracağız. Ne seyahatleri? Avrupa seyahatleri. Ne sorusuna cevap verdi? İsim tamlaması. Devam ediyorum. Hayatların merkezi. Şuraya soracağız. Neyin merkezi? Hayatların merkezi. Neyin sorusuna cevap verdi? İsim tamlaması. Evin bahçesi. Tamlanana soracağız. Neyin bahçesi? Evin bahçesi. İsim tamlaması. Yaşayan efsaneler. Nasıl efsaneler? Yaşayan efsaneler sıfat tamlaması oldu. Ne odası? Öğretmenler odası isim tamlaması oldu. Cevabımız Denizli. Bir de şuna dikkat edin. Şuradaki ne sorusuna cevap veren şu kalıp ya da şu kalıp. Bunlar belirtisiz isim tamlaması. Şu neyin kimin sorusuna cevap veren şu kalıplar ise belirtili isim tamlamasıdır. Belirtililerde ın, in, un, ün eki olur arkadaşlar. Dikkat edin. Neyse, tamlamanın türü farklıdır derse İsim tamlamasına, sıfat tamlamasına bakacağız. Hadi bakalım, bunu da yorumlara mutlaka yazın ki kafamızda netleşsin. Ne, neyin, kimin isim tamlaması, nasıl, hangi, kaç sıfat tamlaması. Tamam. Aa, bak buraya kadar geldim. Ne yapacağız? Hemen yakışıklı bir yorum, bir beğenimizi, Allah razı olsunumuzu alalım. Tamam? Alalım. Alalım. Bak alalım. Tamam. Başladım. Hangisi eylemsi görevinde kullanılmıştır? Değerli öğrencilerim, lütfen çok dikkat edin. Lütfen çok dikkat edin. Eğer bir cümlede fiilimsi vardır derse ilk dikkat edeceğiniz şey şu. Fiilimsiler fiile gelir. Fiilimsiler fiile gelir. Fiilimsiler fiile gelir. Fiilimsiler fiile gelir. Bu çok önemli bir detay. Bakın iki bin on birde Ö S Y M sordu bunu. Boyunca. Boy nedir arkadaşlar? İsimdir. Boy isim olduğu için şuradaki ıncayı sen fiilimsi olarak alamazsın. Onun için iki kesinlikle fiilimsi değildir arkadaşlar. Boy isim. Bak isimlere fiilimsi gelmez. Küçükken hocam burada ken var, zarf fiil var. Ya yok yok vallahi yok. Oradaki küçük isim, isimlere fiilimsi gelmez. Çocukken hocam ken var. Yok yok yok. Oradaki çocuk isim. İsimlere fiilimsi gelmez. Gelmez. Buna dikkat edelim. Tamam, bu birincisi. Erişilemeyecek bir ülkü. Nasıl ülkü? Erişilemeyecek ülkü. Şuradaki erişilmek fiildir. Şuradaki acak ecek, an ası mez ar dik ecekmiş. Bu bizim sıfat fiil ekimizdir. Bunu alabiliriz. Karşılaşmıştır. Hocam burada da mış var. E bu da sıfat fiil değil, kurban oldum değil. Bakın arkadaşlar. Mez, ar, dik, ecek, miş. Bu kelimeler, bu ekler yükleme gelirse sıfat fiil olmaz, zaman eki olur. Buradaki mış yükleme geldiği için zaman ekidir. Kesinlikle fiilimsi değildir. Bak bunu bir, bir örnekle daha anlatayım. Yaşanmış olaylar vardı. Oradaki yaşanmıştaki mış sıfat fiildir. Nasıl olay? Yaşanmış olay. Ancak bu olaylar yıllar önce yaşanmış, oradaki mış yükleme gitmiş. O duyulan geçmiş zaman ekidir. Yani kesinlikle fiilimsi değildir. Bu da iki sene öncenin M S Ü sorusudur. Bir daha söylüyorum. Mez, ar, dik, ecek, miş. Bunlar yükleme gelirse zaman eki, yükleme gelmezse sıfat, fiil ekimiz arkadaşlar. Devam ediyorum. Çevirmenin kişiliği. Çevirmen zaten bir isim arkadaşlar. Onun için burada fiilimsi falan yok. Bir de çevirmekten çevirmen, öğretmen gibi oradaki men eki herhangi bir şekilde fiilimsiye tekabül etmiyor. Bunu da alamayız. Dayanandaki an anası mezar dikecekmiş bizim fiilimsimiz. Hangileri fiilimsi görevindedir diyor. Onun için bir bizim için fiilimsidir. Yine şuradaki beş bizim için fiilimsidir. Cevabımız Bursa. Dikkat edelim.
Geldim diğer sorumuza. Ek eylem farklı görevde. Değerli öğrencilerim, çok basit. Şimdi bazı öğrenciler diyor ki hocam ya ya şu ek eylem ben anlamıyorum ya diyor. Olmuyor ya, ne yapsam olmuyor hocam, çok karışıyor ya falan diyor. Ya yapmayın, vallahi yapmayın. O kadar zor bir şey değil bu. Vallahi değil ya. Ek eylemin iki tane görevi var. Beni dinle, iki saniyede anlayacaksın bunu. Ek eylemin iki görevi var. Birincisi şu. Eğer cümlede isim yüklem olmuşsa her zaman ek eylem vardır. Bak cümleye bakacaksın. İsimse yüklemi ek eylem var diyeceksin. Fiilse ne yapacağız? Fiilse de iki tane kip alacak. Bak ne demek bu? Mesela geldi. Kaç kip var? Bir. Burada ek eylem yok. Çünkü gelmek fiil, bir tane aldığı için ek eylem yok. Ama gelmişti dersen bak miş var, ti var. İşte şu ikinci ti ek eylem. Yani isim yüklem olursa ek eylem var. Fiil iki kip alırsa ek eylem var. Bize diyor ki ek eylem farklı görevde. Yani dördünde isim yüklem olacak, birinde fiil iki kip alacak. Ya da dördünde fiil iki kip alacak, birinde isim yüklem olacak. Bak, kitap tutkunları için bambaşka bir dünyadır. Bambaşka bir dünyadır yüklem. Dünya isim mi fiil mi? İsim. İsim yüklem olduğuna göre burada ek eylem var, isim yüklem olmuş arkadaşlar. Şuradakidir ek eylemimizdir. Devam ediyorum. Ama önemli değil. İsim yüklemse zaten ek eylem var. Bak devam ediyorum. Daha tuğla koyup kendilerine yeni duvar örerlerdi. Örmek fiil. Fiilin kaç tane kip alması lazım? iki. Er var geniş zaman, D var geçmiş zaman. Buradaki D ikinci kipimiz ek eylem. Çünkü fiil iki kip almış. İkincide de fiil iki kip almış diyebiliriz. Merkezidir. Merkez isim, isim yüklem olmuş. Bağımlılık isim yüklem olmuş. Zor isim yüklem olmuş. Hepsinde ek eylem var. Ama burada fiil iki kip almış. Onun için cevabımız Bursa. Ek eylem farklı görevdedir derse ya fiil iki kip alır ya da isim yüklem olur. Olay bu kadar basit. Tamam. Devam ediyorum. Bak yine çok kestirme bir soru arkadaşlar. Çok güzel bir soru. Hangisi tek ögeden oluşmaktadır? Cümlenin ögesi sorusu. Biliyorsunuz her sene çıkıyor bundan da. Arkadaşlar böyle bir soru gelirse bir cümlenin tek ögeden oluşması için yüzde doksan dokuz nokta dokuz yüklem isim olur. Bak bir daha söylüyorum. Tek ögeden oluşmuştur derse yüzde doksan dokuz nokta dokuz yüklem isim olur. Bak şimdi. Mekan isim. Var isim. Bu varmak anlamında değil. Kaybetmek fiil. Şutladım. Bilinmek fiil. Şutladım. A, yer almak fiil. Şutladım. Cevabımız ya bu ya bu. Eğer bir daha söylüyorum. Hangisi tek ögeden oluşmuştur derse o tek öge ne olacak? Yüklem olacak. Onun için yüklemin isim olması lazım ki tamlama olsun. Cümlenin tamamı da bir yüklem olsun. Bakın şimdi nasıl anlayacağız? Mekan isim. Bu isme nasıl sorusunu soracağız. Nasıl mekan? Hatıralarımızla alışkanlıklarımızın yan yana olduğu ve birbirini çok iyi tamamladığı bir mekan. İsme sorduğum nasıl sorusu neyi buldurur? Sıfat tamlamasını. Onun için bunun tamamını yüklem alacağım. Bak bir daha söylüyorum. Eğer size hangisi tek ögeden oluşmuştur derse Yüklem isim olacak. Ona nasıl sorusunu soracaksınız. Cevap veren yerin tamamını yüklem olarak alacaksınız. Ama isimse böyle. Peki hocam buna da bakalım. Vardı yüklem nasıl vardı olmuyor. Zaten bu var tamlama kuramaz arkadaşlar. Yani şöyle, mercan kayalıklarında her biri diğerinden çok daha etkileyici binlerce dalış noktası var. Var yüklem, var olan ne? Her biri diğerinden çok daha etkileyici binlerce dalış noktası. Özne nerede var? Mercan kayalıklarında. Bu da dolay tümleç. Yani cevabımız Adana olacak. Buna da dikkat edelim. Geldik son sorumuza arkadaşlar. Bu aynı zamanda Oğuzhan Hoca Türkçe Soru Bankası'nın kitabının son sorusudur. Bunu özel bir soru olarak yazmıştım. Okuyayım bence bu soruyu arkadaşlar. Değerli öğrencilerim, her son bir başlangıç, her başlangıç bir sondur aslında. Başlangıcı da sonu da belirleyecek olan sizin kendinize nereden baktığınız olacak. Başlangıçlarınız doğum, sonlarınız masal tadında olsun. Hoşça kalın Oğuzhan Hocanız diye bir soru yazmıştım. Neyse bir sorumuza dönelim. Hangisine yer verilmemiştir diye sormuşum. Arkadaşlar çekimli fiil. Çekimli fiil şu demek. Aslında cümledeki her fiil bir çekimli fiildir. Ama bir şeye dikkat etmeniz lazım. Bir kelime eğer fiilimsi alırsa fiil özelliğini kaybeder. Yani buna düşmeyeceğiz. Yani şöyle diyebiliriz. Bakın. Fiilimsi almayan her fiil çekimli fiildir. Ne demek bu? Bakın şimdi ben birkaç tane örnek göstereyim. Olan, olmak fiildir ama fiilimsi almış. Onun için bu çekimli fiil değildir arkadaşlar. Ancak şuradaki olacak gelecek zaman almış. Buradaki acak ecek yükleme geldiği için zaman ekidir. Bu çekimli fiildir. Olsun çekimli fiildir. Hoşça kalın çekimli fiil. Yani fiilimsi almayan her fiil çekimli fiildir. Ek eylem. İki tane görev vardı. Neydi? Harikasınız. Ya isim yüklem olacak ya da fiil iki tane kip alacak. Hemen başlıyorum. Aslında bir sondur. Bakın şuraya bakalım. Her son bir başlangıç, her başlangıç bir sondur. Şuradaki başlangıç bir sondur diyor ya. Bakın şurası son isim. İsim yüklem olduğu için burada ek eylem var arkadaşlar. Dönüşlük zamiri Türkçe'de sadece kendi sözcüğüydü. Kendinize. Burada dönüşlük zamiri de var. Tezlik fiilimiz i vermekti. Buraya baktığınız zaman i vermek yok. Onun için bu olmaz. Şunları bir daha hatırlayalım. Tezlik i vermek. Yaklaşma e yazmak. Bak geli verdi. Bu tezlik. Düşe yazdı, öle yazdı. Bu yaklaşma. Bunlar sınavda çok çıkıyor. Sürerlik e gel, e kal, e durdu. Bunları da unutmuyoruz. Süre geldi, baka kaldı, baka durdu gibi. Bir de yeterlik vardı. E bilmek, sevebilmek gibi. Bunları unutmayın. Bu da önemli. Bağlacımız arkadaşlar hemen ayrı yazılan dade, ayrı yazılan ki. Bunlar da bağlacımız. Cevabımız da Denizli olacak. Değerli öğrencilerim, soru çözüm videolarımız gelmeye devam edecek. Kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. İnşallah her şey sizin için masal sonu gibi olur. Masal tadında olur. Çok güzel günleriniz olsun arkadaşlar. Hep mutlu olun. Hayatta hiçbir şey sizden daha değerli değil. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.